Heh, bir sana yandım. Göndersene bir tane.
Bir sana yandım ben.
Bir sana vicdansız. Arkadaşlar denizde olan denizde kalır ha. Ne geliyor lan? Korsan geliyor korsan.
Ananı avradını ne yapacağız?
Ananı sikeyim. Sala gel, sala gel. Ya twerk'ün sırası mı gözünü seveyim. Lan saldırıya geldiler.
Neyle vuruyorsun? Neyle itiyorsun bunları?
Suya at, suya at.
Neyle mami neyle?
Eyle eyle.
Neyle itiliyor?
Eyle amına kodumun eyle. Beni atma benim o.
Tövbe estağfirullah.
Twerk yaparsanız dokunmuyorlar. Oğlum twerk yapana dokunmuyorlar. Bak harbi sikeceğim hepinizi. Tamam dört kişi kaldık. Körjon geliyor. Yes be yes Körjon geliyor.
Sol kanat, sağ kanat, İspanya, La Liga.
<laughs> Bak bak.
Geliyor geliyor.
Arkası Real Madrid. Arkası Real Madrid. Yamal ve Mbappe aynı pakette mi yoksa? Mbappe! Mbappe! Mbappe!
<laughs> Namusunda para kazandı.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şunu Allah aşkına düzeltin. Vallahi anksiyete yırtacağım şimdi üstüm başıma. Şunun bir önünü alalım lütfen ya.
Ben basmıyorum
Sağa dönmek için soldakiler basacak.
Bekle basma hiçbir şeye basma. Bekle bak hiçbir şeye basma.
Tamam bas basmıyorum.
üç, iki, bir deyince herkes basacak tamam mı? Tamam. Bak Hasan basma!
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
üç, iki, bir. Yok abi. <laughs> Hayır görmüyorsunuz mu? Gidemediğimizi anlayın. Durun değil mi bir yerde? Kral bunlara da bakalım ya.
Ben de bunu açıyorum. Göz var bunda.
Ben de bunu açayım. Hiçbir şey kimseye bir şey olmadığına göre bunlarda bir şey yoktur herhalde. Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Ya ben ne oldu? Lan hepiniz açtınız. Böyle vereyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Para Lan siktir git lan!
Dilenci geldi.
Dilenciyi atsanız oğlum.
Bu yavrak.
Bir yerin normali, diğerin anormali olabiliyor. Bir başka yerin anormali.
Bu ne lan?
İlk yerde bunu nasıl denk getirebilirsin? Çek.
Lan random bir bastım ya rık geldi önüme. <laughs> Bak amına kodukları panik satış yapıyorsun. Lan orospunun oğlu.
Abi iki buçuk.
yüz yedi milyon satmışsın panik lan. Panik yapmayın. Oo Erzincan'dan yüz bin lira geldi, alım geldi güzel. Oo harika. Oo Adana'dan geldi, alım geldi güzel, alkışlayalım. Elazığ'dan bir satış görüyorum. Karaman. <laughs> Bizimkiler demiş yani bu yüz dolar bir yüz dolar bir şey atalım hani bu kripto mripto diyorlar. Burada bir yatırım mı olsun?
Yazık kafana.
Polonyalı piçler kim ya?
He, LoL'de drama oldu da.
Takımdan var ya.
Ne draması?
Fena şeyler olmuş ya Çağrı.
Ne olmuş ya?
Acayip olaylar oldu.
Anlatmayın ya, anlatmayın. Acayipse olaylar anlatmayın amına koyayım. Oğlum söylesenize ne olmuş? Ne oldu amına koyayım, olayı anlatacaklar. Fena oldu. Ne oldu? Oğlum olaylar oldu. Ne oldu? Dramalar döndü. Anlatın ya artık. Olmuştur, fena olaylar oldu. Oğlum ne oldu? Acayip olaylar oldu. Fena diyor mu ne oldu? Drama, fena drama var. Siz bir ballandırın baba olayları. En son anlatacağınız zaman bana gelin anlatın. Ya ben şaka yaptım, konu da kaynadı. Evet. Ha, Polonyalı takım sik sallandırıyorlar. Bir dakika, şimdi kim sikleri çıkarttı ilk?
Yok be abicim be.
Çok sinirlisin. Niye öyle? Oy fena faker bariyeri geldi.
Lan nasıl yavaşlıyorum?
Aa.
Oğlum orada slow. Ay amına kodumun. Lan dodge'ladığımı şey yapsana. Bu ne ya? Böyle bir şey açıldı. Ne bu?
Hiçbir şey bildiğim yok.
<laughs> Harbi o neydi amına koyayım, ben onu ilk defa gördüm ha.
Ölüm özeti abi o.
Öyle mi oldu artık ölüm özeti?
Oraya geldi evet.
Güzel olmuş, eline sağlık. Doğukan.